Görmüş.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Eli açık.
Bu oyuncu nasıl eli açık
Tabii tabii.
Net penaltıymış bu
geliyor ya?
Komple açık.
ama. Var mı yani burada
Tabii canım. Tabii tabii hiç hiç.
Şuraya bak ya.
farklı bir fikri olan var mı?
Böyle bir şey var mı ya? Elini indirse hiçbir şey yok.
Tabii tabii.
Bir sıfır sıfır bitiyor maç. Ya dört numara
Burada VAR'a gitmedi değil mi Fırat Aydınus?
Gitmemiş işte, burada gözüküyor.
Çok net zaten.
bak, şey offside yok.
Net vermiş bak.
Hem offside'ı bozuyor dört numara hem
Net net. Tabii canım ya tabii.
Yalnız iyi görmüş çünkü
penaltıyı yapıyor.
Bir de zaten içeride de
pozisyonu şey...
Kim o oyuncu acaba?
oyuncu da vardı. Öne kaçmış. Bak öne zaten hemen bir tane daha oyuncu gelmiş.
Oyuncu kim? Hem offside'ı bozuyor Ender hem penaltıyı yapıyor.
Ömer Ali. O Talbi mi?
İki ihlali var.
O değil mi?
Talbi.
Offside'ı bozan da o.
Tabii bak bak ihlali yapan o.
Talbi galiba. O stoper.
Evet, kim?
Yok yok öteki oyuncu geliyor. Talbi galiba bir tane stoper.
Dört numara kim bilmiyorum.
Ta Talbi galiba.
Olacak şey değil ya.
Dur burada, gitme gitme gitme. Bu pozisyonda dur, geri gel. <clears throat>
Talbi mi bu?
Evet evet galiba.
Gel gel geri gel. Evet.
Evet evet.
Talbi.
Şimdi top hele geldi yan dur.
Nereli bu oyuncu?
Devam et bak şimdi.
Talbi
Ay.
Mısırlı mı?
olabilir.
Geldi ya, tamam. Geldi ya. Biraz daha gel.
Biraz daha hareket ettirelim.
Tamam. İsteyince nasıl görüyorlar?
Bayağı şey zor pozisyon hocam bu.
İsteyince nasıl görüyorlar?
Değil mi? Bu
Evet evet.
He?
pozisyon zor.
Tabii.
Zor tabii.
Gıcık pozisyon.
İstedi.
İsteyince görüyorlar.
Yani VAR'da görür de hakemin görmesi, maçın hakeminin görmesi önemli iş.
Ama zaten sana bir şey söyleyeyim mi? Bak burada oyuncu elini açarak topu öldürüyor.
Tabii tabii.
Bunu görüyoruz.
Smaç yapıyor gibi.
Bunu penaltı vermese vermese VAR uyarır burada.
Zaten VAR'da görürler ama Fırat Aydınus'un bunu
Ama VAR'a gitmeden verdi.
Hayır, bazen VAR'dakiler üç maymun oluyorlar da ondan dedim ben yani.
görmesi önemli. Pozisyonda pozisyonda penaltıymış. doksan artı dört.
O yüzden.
Ee, evet böylece evet.
Takımına göre değişiyor VAR'ın görüşleri.
Pozisyonlarımızı tamamladık. Basın toplantıları hazır mı arkadaşlar? Basın toplantıları hazır. Basın toplantılarında Fatih Terim ne demiş, Hüseyin Çimşir ne demiş? Onları hep birlikte izleyerek takım oyununu nihayetlendirelim efendim. Ee, sizlere yeni haftanın sağlık, mutluluk ve başarı getirmesini diliyoruz. Ee, basın toplantılarıyla baş başa bırakıyoruz. Hemen bizden sonra da son sayfa var. Sizler e, A Spor'da kalmaya devam edin lütfen. İyi geceler. Artık iyi de sabahlar bir yandan. Hoşça kalın.
Bir defa on dördüncü dakikada Rize'de Muslera'nın ayağının kırılmasıyla bana göre her şeyin sonun başlangıcı orası. Ee, o kadar etkilendiler ki gerek maç içerisinde dakika on dört daha. Soyunma odasında devam etti devre arası. Artı her maçın soyunma odasında Muslera kaygısı, endişesi ve o sahneyi görmede devam etti. Biz orada tabii sadece Muslera'yı kaybetmedik. Andone'yi de kaybettik. Hani kaleci yanlışlıktan düştü ya üstüne. Ee, Ve de dediğim gibi e, arkalarında alışık oldukları, alışkın oldukları bir kalecinin, takım kaptanının iyi oynayan bir kaleci olmamasıyla beraber oradaki o kırık anını da görme onları kötü etkiledi. O günkü zaten ortamı söylememize gerek yok. Ee, hakemin neler yaptığını derken orada dört kayıp verdik zaten. İki cezalı, iki sakat, hem de altı aylık. Ee, buradaki Antep maçını artık bir daha üstünde durmanın manası yok artık. Yani olacak iş değil bunlar. Ve de e, tabii her gün eksiliyoruz. Buna rağmen ben bu şartlarda yine bugün otuz iki dakika, otuz otuz iki dakika işte Feghouli atılıncaya kadarki olan bölümde en az üç dört tane net pozisyonumuz var. Oyunun bayağı da iyi oynuyoruz yine. Başakşehir'i iyi oynadık. Antep'i iyi oynadık bence. Ama bazen böyle ne yapsanız olmayabilir. Bazen bütün aksilikler üst üste gelir. Ee, pandemi öncesi e, kaleden alıp karşı kaleye kadar giden bir otomatik hale gelmiş bir oyun oynayan Galatasaray vardı maalesef. Tabii. Ee, Allah kimseye vermesin. Ee, pandemi sonrası o bölüm, o süreç başlangıçla beraber kötü gitti. Bunlar oluyor futbolda. Yapacak bir şey yok. Ama bunları söylerken, kendimize suç bulurken, kabahat bulurken bazı şeyleri de atlamamız lazım. Mesela bugünkü kırmızı kart doğru değil mi? Yüzde yüz doğru. Çağıran kim? Ali Palabıyık. Peki Mehmet'in geçen sene Topal'ın Martin'e yaptığı da hakem kim? Demek ki VAR'dan iyi görüyor. VAR hakemi kalsa daha iyi demek. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Yani yüzde yüz kırmızı kart. Hiç itiraz edecek halimiz yok. İşte yakışmadı Feghouli'ye. Hiç beklemediğimiz biri yani. O ana kadar da iki tane pozisyona girmiş. Ama ee, her sene de şampiyon olmak için uğraşıyoruz ama dediğim gibi bazen aklınızda olmadığın şeyler geliyor. Ee, başınıza işler geliyor. Buna da şükür. Dediğim gibi Allah beterinden saklasın. Hiç olmasa çıkaracağımız bir on bir var. Ee, gemiyi en emin şekilde, en güzel şekilde limana yanaştırmaya çalışacağız sezon sonuna kadar. Ama dediğim gibi başımıza neredeyse gelmedik kalmadı. Bazen oluyor böyle. Yani Ya sıtmaya yakalandı bizim oyuncumuz, en tehlikelisi. Belhanda'nın çenesi kırıldı. Bu ara Ömer'in parmağı ameliyat oldu, haberiniz var mı? Yok. Çoğunun haberi yok. O ara iyileşti, <laughs> devam ediyor. Ee, milli maçta gitti Luyindama, hiç söylemiyoruz. Çukura girdi ayağı, bilmem ne oldu. Öteki bu oldu, öteki bu. Ve altı aylık. En son tabii pandemiden sonraki Muslera ve Andoni'ye olan tabii şimdi Lemina, bugün Saracchi, böyle gidiyoruz. Ee, bunlar olmaması gerekenler. Sorunu da öyle bitireyim. Fatih Terim'in takımında da olmaması gereken şeyler. Ama futbol her şeye açık. Hepimizin daha neler göreceğiz. Tabii sezon sonunu bekleyeceğiz. Allah nasip ederse bakalım defter eksi artısında neler olacak? Hepimiz göreceğiz. Herkes ee, bir silkilecek tabii. Planımız, programımız, projemiz uygulayabilirsek Galatasaraylılar da Allah nasip ederse biz de göreceğiz bakalım neler var, neler yok, ne olacak.
Öncelikle kazandığımız için e, oyuncu arkadaşlarımı kutluyorum. E, oyun başlangıcımız, oyunun e, gidişatı itibariyle e, iyi bir mücadele olduğunu düşünüyorum. Özellikle rakip on kişi kaldıktan sonra penaltıdan golü bulmamız, sonrasında ikinci yarı golü bulmamız bizi biraz daha güvenli bir oyuna itti. Özellikle ilk yarı e, Galatasaray'ın Başakşehir maçındaki geriden oyun kurmasına e, biraz baskıyla karşılık vermek istedik. Bunun genelinde başarılı olduk ama bir iki pozisyon bizi özellikle ilk yarı o baskıdan e, kurtarıp bizi e, deldiler. E, genel itibariyle oyunun özellikle ikinci yarısında e, daha güvenli oynayan, daha çok topa sahip olan e, takımdık. Ama e, belli bölümlerde bazen e, skorun vermiş olduğu rahatlıktan da olabilir. E, gereğinden fazla e, uzun top ve yüksek top oynama isteğimiz oldu. Netice itibariyle bakıldığı zaman kazandığımız için e, mutluyuz. Tabii bugün e, sakatlıktan gelen oyuncular vardı. Sakatlıktan dolayı e, çıkarttığımız oyuncular vardı. E, yoğun bir takvime giriyoruz. Bütün oyuncuları ekonomik e, kullanmak e, gereğindeyiz. E, kazandık. Yolumuza devam ediyoruz. Ligin sonuna kadar e, bu yarışı sürdürmek istiyoruz. Tabii bizim e, Stoperlerimiz cezalı, yani kart sınırında olan var, cezalı oyuncularımız var. Maça göre, performansa göre bazen değişiklikler yapıyoruz. Bu hafta da Costa'yı kaybettik, tekrar yine cezalı duruma düştü. Tabii oradaki değişimler bazen iskeleti oturtmakla ilgili problemler yaşayabiliyoruz ama bu süreçte işte bu oyuncularla beraber, dört oyuncuyla beraber ve altı tane oyuncu var stoperde Atakan'la beraber. Hepsini eşit şekilde kullanmaya çalışacağız. Doğru şekilde kullanmaya çalışacağız. Stoperlerle ilgili bunu söyleyebilirim. Genel e, yarışla alakalı ben e, maçın, evet dediğim gibi biz şehir olarak, e, coğrafi olarak inatçı insanlarız. Sonuna kadar bu mücadeleyi e, takım halinde yapacağımızı e, düşünüyorum. Hem camia olarak, camia ile beraber, oyuncu grubuyla beraber. İnşallah e, bu inadımızı sezonun sonuna kadar taşıyacağız. Sonucunda hep beraber göreceğiz neyin ne olduğunu.